Şirketinden çıkmış olan şarkılarda kadınların aşağılandığını düşünüyor musun?
Hayır.
You're reacting to that one.
What?
Tepki veriyorsun diyor buna diyor.
Soru biraz açık uçtu. Bunun için yapmıyorum. Kadınları objeleştirmek için bu şarkıları yapmıyorum. Ben yapımcıyım kanka, beni ilgilendirmiyor. Bunu rapçi düşünür. Rapçinin bir kariyeri var. Ben yapım şirketiyim. Benim zaten sorunum bütün sorunlara cevap vermekti. Sanki hepsini ben yaptırıyormuşum gibi gözüktü. Aslında benim sanatçılarımdan kadını objeleştirmek için şarkı sözü yazan yok.
Herhangi bir mafya bağlantın var mı?
Var.
It's true.
Bir mafya ile aktif olarak bir işbirliğin var mı?
Keşke soruyu böyle sorsaydım. Benim hayatım boyunca hiçbir zaman hiçbir mafyayla işbirliği yapmadım. Hayır.
That is true.
Kara para aklama iddialarını kabul ediyor musun?
Yani etmiyorum.
Hayır.
Hayır.
It's true.
Thank you Wendy. Again.
Sen hiç kendi şirketindeki şarkılar için bot ya da organik dinlenme sağlayan telefon çiftliği kullandın mı?
Kullanmadım.
It's true.
Batu İnç'in hakkını gasp ettiğini düşünüyor musun?
Yani bile isteye ömrüm hayatım boyunca hiç kimsenin kul hakkını yememeye çalıştım. Batu'nun da asla hakkını gasp etmedim. Hakkından fazlasını fazla fazla misli misli katını verdim. Ama işte hayat yani karşıma böyle bir olay çıkardıysa demek ki benim ben bir yerde bir hata yapmışım. Daha öncesinde kendimi savundum bu konuyla ilgili ama Batu'nun bana olan bu öfkesini bir şeyden dolayı sebep olmuşum diye değerli, e, düşünüyorum. Çünkü yüzlerce sanatçıyla çalıştım. Hakkımda bir tane böyle bir olay yok daha önce çalıştığım kişiyle. Batu'yla çalışarak zaten büyük bir hata yaptığımı biliyorum. Yapmamam gerekiyordu. Arkadaşlarım da uyardı beni ama yaptım. Asla hakkını gasp etmedim. Hatta hakkından fazlasını verdim. Keşke imkan olsa da onu getirip burada yalan makinesine bağlayabiliyor olsaydık ama yaptıklarından sonra yüzünü bile görmek istemiyorum. Dediğim gibi yani bir yerde bir hata yaptım ki hayat benim karşıma sizi bu şekilde çıkarttı. Cevap vermem gerekirse de hayır kanka.
I'm asking again. Batu İnç'in hakkını gasp ettiğini düşünüyor musun?
Ya da düşünmüyorum.
True.
Thank you.